Mine Hanım merhabalar.
Merhaba Sinan Bey.
Betül Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Zeki Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederiz, gayet iyiyiz.
Öncelikle biz sizlere teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ben müsaadenizle Zeki Bey ile başlayacağım, sonra döneceğim efendim.
Peki. Tabii ki.
Zeki Bey buyurun, böyle bir sizleri tanımak istiyorum.
Zeki Çoban, Zemin Akademi kurucusuyum. Tabii ki yanında bana her zaman benim en büyük destekçilerim ailem. Eşim Mine Hanım ve kızım Betül Hanım.
Evet.
Birlikteyiz.
O zaman şu sözdür, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle var.
Hemen o zaman sözü Mine Hanım'a verelim. Teşekkür ederim. Buyurun Mine Hanım, sizleri de tanıyalım.
Evet, mer- merhabalar. Ben de Zemin Akademi kurucularından Mine Çoban. iki bin on dokuz yılında başlamış bulunuyoruz. Bu alandaki mümkün mertebe açığı kapatmak üzere kurulmuş bir akademiyiz. Hem öğretiyoruz, hem uygulamalı eğitimlerimiz var, hem de bu alanda insanlara iş istihdamı sağlıyoruz.
Harika.
Evet.
Tabii Betül Hanım'ı da böyle bir tanımak istiyorum. Buyurun efendim.
Evet, Betül Hanım da. E, aynen.
Ee, o da e, çok ciddi burada görevleri var.
<laughs> Evet,
Buyurun efendim.
Evet, merhabalar.
evet, evet.
Merhaba.
Tekrardan hoş geldiniz. Zemin Akademi'den Betül Çoban, Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü mezunuyum.
Hoş bulduk.
Ee, Zemin Akademi olarak eğitim konusunda bilgi almak isteyen arkadaşlara bilgiler aktarıyoruz ofisimizde.
Evet.
Ne güzel sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var. Mine Hanım, neler yapıyoruz efendim?
Evet, buyurun.
İşinizi anlatır mısınız?
Evet.
Ya biz buraya geldik.
Evet.
Nelerle karşılaşıyoruz efendim?
Ee, nelerle karşılıyorsunuz? Bize gelen insanlar genelde ruhsal ve fiziksel anlamda sıkıntılarıyla bize geliyorlar. Yapmış olduğumuz işlemler frekans cihazlarımızla yaptığımız uygulamalar var. İşte örneğin baş ağrısı, sırt ağrısı, fibromiyalji gibi sıkıntılardan sebep geliyorlar. Mümkün mertebe biz insanlara aslında cihaz e, verip onun eğitimini tamamlıyoruz ve insanlar kendi kendinin bu uygulamasını kendi ev ortamında, ev konforunda kendilerine de alabiliyorlar aynı zamanda.
Bu başarıyı neye borçluyuz? Ben şunu söyleyeyim hemen, röportajdan önce biraz sohbet ettim aileyle.
Evet.
Çok seviyorsunuz mesleği.
Kesinlikle sevgi.
Bence insanları mutlu etmeyi seviyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Zaten bizim bir sloganımız var. Sevgiyle kalın, sevgide kalın. Sevgi her şeyin başı.
Kesinlikle.
Şifanın en büyük kaynağı sevgi.
Ve burada bir köprü görevi oluşturuyorsunuz aslında.
Ee, kesinlikle.
Ya bir köprüsünüz burada.
Çünkü biz e, bir doktor, bir hekim değiliz. Bizim yapmış olduğumuz işlem dediğiniz çok doğru. Kesinlikle biz insanlara bu alanda köprü oluşturuyoruz.
Ve ciddi de eğitimler veriyorsunuz. Çünkü yapıldıktan sonraki bir durum da var burada.
Kesinlikle.
Bu eğitimleri de veriyorsunuz tabii.
Kesinlikle eğitimleri veriyoruz ve bizden uygulama ve cihaz alan tüm danışanlarımızla bir aile oluyoruz. İstedik, yani bizim farkımız şu, ulaşılabilirliğimiz çok fazla. Bize yedi yirmi dört saat insanlar ulaşabilir.
yedi yirmi dört çok önemli bir konu mesela.
Kesinlikle.
Ekip kuvvetli olunca her birimiz her zaman destek olmak için takipteyiz.
Çünkü yüz kişilik kocaman bir aile aslında. Bunu da söyleyeyim, çok
Kesinlikle
Evet.
ciddi bir istihdam.
sayımız giderek artıyor. Zemin Akademi açıkçası güvenilirliğin adresi.
Onun için bu alanda hız kesmeden kendimizi daha da geliştirmeye devam ediyoruz.
Hedeflediğiniz yerde misiniz? Son soru. Şöyle bir geriye dönüp bakınca, çünkü siz burada kadınlara da bir örnek olmuşsunuz.
Ee,
Ben bu konuları tebrik ediyorum size.
e, zaten e,
Çok ciddi araştırmalar yapmışsınız.
evet, e, girişimci kadınlar anlamında da e, büyük bir potansiyelimiz var. Bunu da altını çizebiliriz. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii bu hedef de hayalde bitmiyor.
Kesinlikle.
Yaşam boyu da devam ediyor tabii.
E, hedef zaten hedeflediğimiz yere adım adım ilerliyoruz. Fakat olduk demiyoruz. Olduk dediğimiz an bittiğimiz alandır. Onun için daha olmadık. Daha devam ediyoruz. Devam da edeceğiz inşallah.
Aslında bu hedef de hayalde hiç bitmiyor. Yaşam boyu da devam ediyor. Hatta bununla alakalı da çok güzel bir sloganınız var. Dinlemek isteriz efendim.
E, kesinlikle öyle. Zemin Akademi olarak aynı zamanda da F T K yetmiş yedi olarak bizim sloganımız şudur. Fohov'un B E M cihazı cevherdir, ustasının elinde mücevherdir.
Çok anlamlı bir slogan olmuş.
Evet. Çünkü eğitim burada şart. Alınan eğitimler ile inanın o seviyeye herkes ulaşabilir. Ekibimizde ev hanımından tutun mühendise, mühendisten tutun öğretmene, öğretmenden tutun hemşireye, fizyoterapiste kadar ekibimiz çok geniş bir yelpazede. Onun için en aşağıdan yukarıya herkes hangi statüde olursa olsun bunu öğrenebilir. Teşekkür ederim Sinan Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Başka programlarda görüşmek üzere.
Peki, teşekkürler.
Hoşçakalın efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sizlere de efendim sağ olun.
Teşekkürler.